Neredesin lan? Niye gelmiyorsun?
Fidanları söküyorlardı. Biz gelince yakaladık, bıraktılar.
He? Ha, Samsun'dasın. Hoş geldin dostum.
Hadi sen var.
Çekin çekin ha, her çekin.
Kardeşim hoş geldin. Abi merhabalar. Bir anlatır mısın ne oldu bittiğini burada? Biz dün sabah geldik buraya, makine çalışıyordu. Ee, buradaki çam fidanlarını söküyorlardı. Biz gelince işte dedik niye söküyorsunuz? Ee, bizim o şeyimiz üzerine işte başka yere dikeceklerini, biriktirdiklerini falan söylediler. Daha sonradan bıraktılar. Asıldılar. İşte akabinde biz engel olmaya çalıştık. Ee, tabii biz
Ufacık bir şey yağdı ama inceden bir on on beş dakika yağdı.
evet. Burada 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 böyle değişik yerlerde bu şekilde çam fidanları var.
Onları da yağdı mı?
Şurada üç beş tanesini söktüler. Biz onları yakaladık.
Aynen öyle, aynen. Ama yine şifa bulur Allah'ın izniyle dibine.
Ondan sonra bıraktılar sökme işini. Köpek barınağı, evet, köpek barınağı, ısrarla köpek barınağı yapmak için
Tabii canım.
Doğru bir lokasyon burası.
e, uğraşıyorlar. Asla burada iki yüz metre mesafe yok.
Tatlı yağ. Hadi görüşürüz.
Şuralarda yerleşim alanı. Hemen şu ormanın arkasında içinde e, içinde evler var.
Var, kalabalık kalabalık. Yüz kişi, yüz kişi varız.
Hemen şurada yine iki yüz metre aşağıda tekrar bir mahalle var. E, yerleşim alanı.
Taşımalı okulun olduğu yer.
Okul okul derseniz bir buçuk kilometre
Yok canım, o
Bur- burası, burası
burası.
orada çatma olsun.
grup yolu mu bu geçen yol?
Burası grup yolu, evet. Akalan Elma Çukuru grup yolu.
Ben bilmem. Yani onların yapacak yok.
Belediye bilir, niye bilmez? Burada
O izini veren kişi. Bakın yok yok yok.
belediye verdi daha bu yapılara.
Yok yok. İzini veren kişi biz değiliz. Barınak alanlarına izini belediye vermez. Barınak alanlarına izini
Barınağı demiyorum. Yerleşim alanı orada bir ibare var yani. O yazıda bir ibare var.
bak bu bu ormanın sorumluluğu.
O ibareyi de okuyun.
Bakın bakın beyefendi, bu ormanın sorumluluğu. Orman böyle bir madde varsa zaten burayı bize tahsis etmez. Dolayısıyla Cuma günü öğleden sonra itibariyle yer tahsisimiz gerçekleşti. Hatta Sayın Valimiz bize yer tahsisi zaten olacaktır. Siz bir an önce başlayın dediği anda biz başladık. Sürecin tahsisin yapılmasını bekliyoruz. Tahsis hemen bitireceğim. Tahsis Cuma günü öğleden sonra bitti. Sayın Kaymakam mesajla bana bildirdi. Bakanlıktan aradılar. Şu an tahsis resmi olarak çıkmış oldu. Bakanın imzasıyla çıkar bu tahsisler. Orman Bakanlığı imzasıyla. Tahsis çıktı. Biz de Cuma günü öğleden sonra hazırlıklarımızı yaparak